Evet, Cumhuriyetimiz 100. yılını kutluyor.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Ne demek istiyorsun?
Ben gazeteciyim normalde, evet.
Evet.
Gerçekten Cumhuriyet çok büyük bir değer bizler için, Türkiye için. Şu an biliyorsunuz ki Filistin'de, Gazze'deki, Orta Doğu'daki olayları görüyorsunuz.
Evet.
Bizimki gibi bir cumhuriyetleri yok. Ve maalesef yaşadıkları olaylar ortada. Biz gerçekten bu 100 yıl içinde bir sürü şey yaşadık ama Cumhuriyet değerlerine sahip çıkarak bugünlere kadar geldik. Bu değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyerek, bilimin yolunda, aklın yolunda ilerleyerek devam etmemiz gerekiyor. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu 100. yılımız hakkında ne düşünüyorsun?
Aslında biraz sönük bir kutlama geçirmeye çalışıyorlar. Bir yas ilan edildi biliyorsunuz, yani yakın zamanda Filistin'de yaşananlardan ötürü. Biraz engellemeye çalışıyorlar. Kimin engellemeye çalıştığını tabii ki söylemeyeyim. Yani engellemeye çalışıyorlar diyeyim kısacası. Ama biz tabii ki her zamanki coşkuyla, yani bunun çok büyük kutlanmış, çok küçük kutlanmış, bunun çok önemi yok. Çünkü biz bunu kendi içimizde yaşıyoruz. Böyle bir cumhuriyetin vatandaşıyız. Böyle bir yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de askerlerinden biriyiz tabii ki. Yani ne kadar büyük kutlandığını, ne kadar küçük kutlandığından ziyade bunun bizim bilincinde olmamız zaten daha önemli. Yani <clears throat> istedikleri kadar engellesinler aslında. Çünkü dediğim gibi yani
Kalbimizde diyor.
en nihayetinde kalbimizde. Yani biz
Kendini şanslı hissediyor musun 100. yıla denk gelmek?
tabii ki çok şey yapıyorum. Hatta ben dün Ankara'ya geldim.
Evet.
Ve 100. yıl vesilesiyle zaten bir gün Ankara'ya illaki geleceğim, Anıtkabir'i ziyaret edeceğim kafasındaydım.
O da 100.
O da 100.
yıla nasıl?
yıla denk geldi, nasip oldu.
Hayırlı olsun.
Çok güzel oldu. En yakın, yani yarın da zaten Anıtkabir'e gidip atamızı huzurunda ziyaret edeceğiz ve biz bu cumhuriyetin evlatlarıyız. İstedikleri kadar unutturmaya çalışsınlar, istedikleri kadar kutlamaları engellemeye çalışsınlar. Biz kendi içimizde yaşıyoruz, bunun bilincindeyiz ve biz bu cumhuriyetin çocuklarıyız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim, Cumhuriyetimizin 100. yılı biliyorsunuz. Yani bu 100 yıllık evrede çok şey atlattık ama devletimiz, milletimiz ayakta. 100 yıllık bir devlet için ne söylemek istersiniz?
Şu an üzgünüm devletimiz için. Daha güzel olabilirdi. Yani aslında konuşmak istemiyorum ama hani şu anki durumundan mutlu değilim. Sadece bu.
Çok teşekkürler. Abla sen ne diyorsun? 100 yıllık bir çınar, 100. yılımızı kutluyoruz Cumhuriyetimizle. Ne söylemek istiyorsun?
Ne güzel, çok mutluluk. Büyük bir mutluluk. 100. yılı kutlamak büyük bir mutluluk. Başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Nice yüzyıllara diyoruz o zaman.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ablacığım, Cumhuriyetimiz 100. yılını kutluyor. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Çünkü 100. yıl Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün kurduğu Cumhuriyet'in.
Evet.
Ama şu var ki bu yeterli değil.
Biraz sönük mü geçiyor?
Sönük, çok sönük. Evet, çok.
Neden?
Ben demin gencin dediği gibi ben özellikle yurt dışından geldim ve 100. yılda burada olmak istedim. Ama biraz hayal kırıklığı oldu bende bence.
Peki kendinizi bu 100. yıla gören bir nesil olarak şanslı hissediyor musunuz?
Ya yine de tabii şanslıyım çünkü yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir ülkede yaşıyoruz. Gene de şanslı insanlarız bize.
Çok teşekkür ederim.
Türkiye Cumhuriyeti olarak yine de şanslıyız. Olsun, son dönemde biraz belki olumsuzluklar yaşanıyor ama olsun. Yine de sağlam temellere kurulmuş bir ülkemiz var.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bu 100 yıllık evrede çok badireler atlattık ama devletimiz, milletimiz ayakta. 100 yıllık bir devletiz. Ne demek istiyorsun bu kutlamalar için?
Valla kutlamalar yarın olacak biliyorsunuz.
Evet.
Biz de orada olacağız. İnşallah herkese hayırlı olur. Sonuçta bir daha 100 yıl gelmeyecek. İyi olur inşallah.
Kendini şanslı hissediyor mu abi bu 100 yılı gördüğün için? Böyle bir nesile denk geldiğin için.
Valla çok kötü bir nesile geldik biz ya. Yani bizim nesil görmedik bir şey bırakmadı. Hayatımız kaydı, mahvoldu. 20 yıldır zaten çekmediğimiz çile kalmadı. 20 yıldır yaşamadığımız pislik kalmadı. Yani çok kötü bir zamana geldik bence.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
Hocam.
Cumhuriyetimizin biliyorsun 100. yılı. Bu kutlamalar hakkında 100 yıllık bir devletiz. Ne diyorsun?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkmamız gerekiyor. Onun bize bıraktığı mirasa sahip çıkmamız gerekiyor. Başka diyeceğim bir şey yok yani. Sadece sahip çıkalım.
Bu 100 yılı gören bir nesilsin. Kendini şanslı hissediyor musun?
E tabii ki yani.
100. yıl kutlamalarını görüyorsun.
Tabii ki de yani. Ki kutlamalar gerçekten çok güzel.
Sönük değil mi biraz?
Efendim?
Sönük değil mi biraz?
Evet. Biraz sönük. O da işte birazcık şeyle alakalı da ona çok, evet, çok şey yapmayalım ona da.
Gazze olaylarından dolayı diyor. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Şimdi Cumhuriyetimizin biliyorsunuz 100. yılı kutlanıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ne diyorsun?
Ve pek
Mutlu musun?
çok mutluyum.
Nasıl kutlamalar?
Çok iyi.
Katılıyor musun?
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ben de katılıyorum. Şurada zaten süsleme yapmışlar.
Süsleme mi yapmışlar? Güzel gidiyor mu kutlamalar?
Evet.
Siz ne diyorsunuz? Cumhuriyetimiz 100. yılını kutluyor.
Ya ben açıkçası 100. yıla yakışır Bir kutlama göremiyorum. Yani
Hava yok mu?
o hava, o şaşa yani 100. yıla yakışmadı şu an bizim bence hani şu anki durumumuz. Ben daha böyle bir şey beklerdim. Zaten yani benim kendi düşüncem şöyle söyleyeyim. Şimdi
Neden bu şaşalı kutlamalar, görkemli kutlamalar yapılmadı sizce?
yani mesela şu an bugün İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam bir Filistin için bir şey yapılıyor.
Evet. Gösteri.
Gösteri yapılıyor. Saraydaki şeyin resepsiyon iptal edilmesi. Aynı zamanda TRT'nin kutlamaları iptal etmesi. Ya bunlar bana hiç rastlantı gibi gelmiyor.
TRT zaten devletin televizyonu değil şu anda.
Evet yani bence şu an tam olarak anlaşıldı her şey.
Biliyorsunuz AK Parti'nin televizyonu.
Yani Cumhuriyetimize yakışmadı. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Abi ilk olarak çok mutluyuz. 100. yıla kadar ulaşabildiysek bir yüzyıl daha ulaşırız abi.
Nice yüzyıllara diyor.
Nice nice yüzyıllar abi. Türkiye'mizin daha güzel yerlere gelmesini diliyoruz abi. Daha böyle daha gelişmiş, böyle daha nitelikli bir ülke olmasını istiyoruz abi.
Gelişmiş.
Buradan Cumhurbaşkanıma selamlar gönderiyorum. Seni çok seviyorum Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanım.
Öncelikle çok mutluyum yani bu benim için çok gurur verici bir şey. Koskoca yüz olmuş, yüzyıl olmuş. Bu
Yani şanslı hissediyor mu? Bu yüzü gören bir nesile denk geldi.
Türk olduğum için çok gururluyum ve şanslı hissediyorum kendimi. Yani bu devlet kolay kazanılmadı.
Evet.
Kolay da kaybedilmeyecek. Yani ne mutlu Türk'üm yani.
Var ol. Gençler siz ne diyorsunuz? Devletimizin 100. yılı.
Ben çok mutluyum. Asırlardır bu sancak için savaşmakta olmamıza rağmen Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız için ben gerçekten çok mutluyum. Çünkü 100 yıl oldu, daha nice yüzyıllara.
İnşallah.
İnşallah.
Devletimizin, cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı. Ne düşünüyorsun? 100 yıl kutlamaları var.
Çok gurur duyuyorum abi. Yani bu kadar badireler altında kalıp altında kalmadan sürekli ayağa kalkabilmemiz beni çok gururlandırıyor. Çok sıkıntılar çekiyoruz. Elbet geçecek. Geçecek şey yapmamız lazım işte yenilikçiler işte yenilik falan o olay.
Bilime, teknolojiye, sanata daha çok önem vermeli.
Daha çok mesela eğitimden bir şey söyleyeyim abi. Ben meslek lisesinde okuyorum abi. Çok aşırı şey bunaltıcı. Yani dersleri hoşgörü yapmıyorlar. 70 almazsan geçemeyeceksin. Böyle değil de biraz daha hoşgörü politikası uygulasalar.
100. yıla yakışmıyor diyor.
Yani bence de çok, vallahi yakışmıyor abi.
Var ol.
Şimdi şöyle hoş yani ben sevmediğim bir şeyi yapmam. Sevmediğim bir şeyi yani bana kimse yaptıramaz. Silah da tutsalar yaptıramaz. Ama ben biraz hoşgörü yaparsam ben derste çalışırım. İşte normal gidip işte de çalışırım, paramı da kazanırım. Ama alnımın terini vermedikleri için Sevdikle
Sevdiğin işi yapamıyorsun.
hayır,
Sevdirmiyorlar.
aynen sevdirmiyorlar. Sevsem yaparım zaten. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Abi Cumhuriyetimizin 100. yılı.
100. yılı kutlu olsun. Tüm Türkiye halkına kutlu olsun. Ben Atatürkçüyüm, Cumhuriyetçiyim.
Var ol abi.
Ya şu anda biraz heyecanlanıyorum. Seni ben takip ediyorum hatta. Demin arkadaşlarla konuştum. Tanımıyorum da dedim takip ediyorum bu arkadaşı.
Çok sağ olun.
Yani ne diyeyim, Atatürk'e borçluyuz bu Cumhuriyeti. Kutlu olsun. İnşallah nice nice yıllara diyelim.
İnşallah bu ülke için hizmet eden, savaşan tüm şehitlerimizin de ruhu şad olsun.
Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Atatürk ve arkadaşlarının. Yani bu memleketi Atatürk'e borçluyuz ya. Cumhuriyet kutlu olsun. Ne diyeyim yani heyecandan nice yüzyıllara.
Nice yüzyıllara. Çok sağ olun. Teşekkür.
Çok şanslıyız abi valla. Harika bir kutlama falan. Çok iyi.
Ne düşünüyorsun? Bu yüzyıl içinde devletimiz birçok badireler atlattı. Ama ayaktayız. Çok şükür. Ne düşünüyorsun?
Abi yani şimdi kelimelerle anlatılmaz bir duygu. Yani harika, atamızın sayesinde bugünlerdeyiz. Öyle.
İnşallah nice yüzyıllara.
Nice yüzyıllar abi. 200-300 yıllar abi. Nice bin yıllara inşallah.
İnşallah. Sağ olun. Gençler, Cumhuriyetimizin 100. yılı. Biliyorsunuz. Ne diyorsun?
100 yıl önce yoktum. Şu an varım. Bir dahaki 100 yıl önce olmayacağım. İlk ve son defa katılıyorum.
Evet, şanslısın 100 yılı gördüğün için.
Evet ama abi şunu da unutmayalım ki elimizdeki şeyin de kıymetini de bilmiyoruz yani.
Kutlamalar niye sönük?
Sönük değil bence. Uğraşıyorlar ama yapamıyorlar. Yani yapabilenler var ama yapamayanlar daha çok. Yapabilenler var ama bazılarında yok.
İçimizde var o diyorsun.
Yani bazılarında ne Atatürk'e saygısı var ne de Allah aynen.
Cumhuriyet. Çok sağ olasın.
Eyvallah.
Cumhuriyetimizin 100. yılı biliyorsun. Bu kutlamalar sizce biraz sönük mü? Ne düşünüyorsun?
Şimdi baktığınız zaman Filistin zamanında Osmanlı'ya karşı çok fazla ihanette bulunmuştur. 15 bin tane Osmanlı askerini öldürmüştür gözlerini şey yaparak.
Evet.
Ondan sonra Ermeni soykırımını resmen tanıyorlar. Onun dışında Uygur Türkleri meselesinde Çin'e desteklerini duyurdular.
Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Ermenilerden yana oldular.
Ermenistan'dan yana oldular ama
Daha geçen sene ada krizinde Rumlardan yana oldular.
Rumlardan yana oldular. Ondan Doğu Akdeniz meselesinde zaten Türkiye'nin karşısında İsrail'in yanında bile durdular.
Evet.
Ben bu kısıtlamaları doğru bulmuyorum şahsen. Yani Türkiye
100. yıl için ne diyorsun?
100. yıl için Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının ruhunu şad olsun diyorum.
Var olasın.
Biz bu Cumhuriyet'in 100. yılını gördüğümüz için çok yani mutluyuz, şanslıyız.
Şans.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi inşallah çok iyi şeyler olur. Umudumuz o yani.
Nice yüzyıllara diyoruz yani.
Aynen, aynen öyle.
İnşallah.
Biz bir de deprem bölgesinin insanlarıyız.
Nereden geliyorsunuz?
Hatay.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl Hatay'ın durumu?
Çok içler acısı değil yani.
Çok iyi değil.
Çok iyi değil.
Allah yardımcınız olsun.
Amin, sağ olun.
Çok sağ olun.
Cumhuriyet'in 100. yılı hakkında tarih öğrencisiyim ve açıkçası böyle bir gururda bulunmak beni çok mutlu ediyor. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti, gençlere emanet ettiği cumhuriyeti ilelebet korumak bizim elimizde, gençlerin elinde. Başka ne söylemek istersin sen?
Zor bir dönem geçirdik. Bu yüzyılın içinde birçok badireler atlattı ama Cumhuriyetimiz ve devletimiz ayakta. Ne düşünüyorsun?
Yani ben de tarih öğrencisiyim, bir sınıf arkadaşıyız. Aslında bakarsanız 100. yıl dediğimizde daha görkemli, daha ihtişamlı şeyler bekliyoruz. O yok. Belki yaşadığımız dönemle alakalı ama bilmiyorum, bana daha eksik geliyor. Daha
Cumhuriyet'in 100. yılına denk gelmek sizi şanslı hissettiriyor.
evet, çok biz bunu o gün bayağı konuştuk, bayağı şanslı hissediyoruz aslında bu konuda.
Fazlasıyla. Fazlasıyla.
Çünkü yani bir kere 100. yıl oluyor ve biz bunu canlı canlı şahit olabilirken daha güzel yaşayabilirdik diyorum, evet.
Bu döneme
Çok fazla badireler atlatmış olsak da son zamanlarda Türk milletinin el ele verip bir şekilde buradan da alnımızın akıyla çıkacağımıza inanıyorum.
nice yüzyıllara. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.